Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. En ince ayrıntısıyla, mobilyalarımı nereden aldığımla, her şeyle ev turumuz başlasın. Arkadaşlar, burası benim salonum oluyor. Burada televizyon ünitem var. Bu şekilde. Böyle bir süsüm var yukarıda. Böyle bir soy ağacımız var bu şekilde. Burada süslerim var. Burak Efe bazılarını kırdı ama olsun. Canı sağ olsun oğlumun. Ee, buradaki süslerimi A V M'den aldım arkadaşlar. Ee, şuradaki şunları Trendyol'dan aldım. Bu soy ağacı da Trendyol'dan aldım. Koltuklarımı çok sormuştunuz arkadaşlar. Şimdi yakından çekiyorum size. Ee, buradaki süslerimi de A V M'den aldım arkadaşlar. Bunlar çok hoşuma gittilerdi. Koltuklarımın fiyatı sekiz buçuk milyar arkadaşlar. Ee, bunları ben taksitle aldım. Şöyle bu şekilde. Saatim Trendyol'dan. Kelebeklerim ev hediyesi A V M'den annem aldı. Koltuklarımı zaten söylemiştim. Ee, buradaki sehpayı televizyon ünitesiyle beraber aldım. Süs eşyalarım benim için çok değerli. Çünkü benim için manevi değeri var. Çocukluğumdan beri yaklaşık yirmi beş senedir bunları saklıyorum. Anneannemden hatıra, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ee, perdelerimi yeni yaptırdım arkadaşlar. Yani şu anda biraz karanlık gözükmüyor ama e, ölçülü bir şekilde bu eve özel yaptırdım onları ben. Burada bir lambederim var. Bunu şoktan aldım. Lambederimi elli dokuz doksan aldım. Normal şartlarda ben onu şurada falan istiyorum aslına bakarsan ama Burak Efe'den sebep koyamıyorum. Halımı sorarsanız halımı da e, buraya ölçülü bir şekilde yaptırdım arkadaşlar ben. Yani şuralara fazla süs koyamıyorum çünkü Burak Efe gördüğünüz gibi sürekli karıştırıyor. E, diğer halılarımı da göstereceğim tabii ki. Bu şekilde salonum. Şöyle bir genel gene bir çekeyim şöyle. Görmek istersiniz diye. Burada çok merak ettiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Yaprak dökümü vazgeçilmez gündüz kuşağımız. Eski dizileri, çocukluğumun dizilerini izlemeyi çok seviyorum ben. Yani evim eski, yani binamın dışı eski, evin içi eski. Eve tadilat yapılmış ama kapıları biz değiştireceğiz. Kapıları beğenmedim. Şöyle aparatlar aldık kapıya, Burak Efe'nin emniyeti için, hani ellerini sıkıştırmasın falan diye. Bir de şöyle yerde şunlardan var. Ve son olarak gene Burak Efe iş başında. Arkadaşlar burası benim hem yemek odam, hem ee, oturma odası, hem böyle Burak Efe'ye oyun odası gibi. Şimdi burayı tanıtacağım size. Şimdi burayı göstereceğim. Hadi geçelim. Şimdi bu şekilde başlıyoruz duvardan.
Burada projektör makinemiz var arkadaşlar. Burada film izliyoruz. Burada benim e, video çekecek aletim, işte tutacak, video kamerası, o su, şu su, bu su. Şu bize hatıra arkadaşlar. Plak, nostaljik, hatıra amaçlı saklıyoruz. Bu benim vitrinim arkadaşlar. Böyle seviyorum vitrin kullanmayı. Burada Burak Efe'nin ye- yem mama sandalyesi var. Burada benim tablolarım var şu şekilde. Burada yemek masam var. Gerçi Burak Efe ben düzelttikten sonra peşine bozmuş ama artık aldırış etmezsiniz o kadarına. Burada böyle bir köşe var. Ütü masam işte. Burak Efe'nin oyuncakları. Gördüğünüz gibi Burak Efe de burada. Böyle. Orası gördüğünüz üzere balkon zaten. Balkonun pimapenli olduğu için hiçbir tehlike yaratmıyor bize. İstiyorsanız oraya da bir çıkabiliriz şu anda. Şöyle. Burada Burak Efe'nin oyuncakları falan var. Burada böyle bir dolabımız var. Böyle. Şöyle. Balkonum geniş aslında. Şu şekilde. Burada oturabiliyoruz falan. Burada böyle cam var. Bura binanın dışı. Böyle bir incir ağacımız var burada. Buradan incirleri toplayıp yiyoruz falan. Şurada bir şok var görebiliyorsanız eğer. Şöyle. Şimdi içeri doğru geçiyoruz. Yavaştan yavaştan. En sevdiğim yer burası. Burası aile fotoğraflarımızın olduğu bir bölüm. Zaten gördüğünüz üzere. Böyle bir panomuz var. Gerçi fotoğraflar da yamulmuş ama olsun, sıkıntı yok bunda. Şöyle şu şekilde. Burada Allah rahmet eylesin Müslüm Gürses, nur içinde yatsın inşallah. Ee, böyle şu orta çerçevede gösterdiğim anneannemle dedem vefat ettiler. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar inşallah. Bu bizim ufaklık fotoğrafımız bu arada. Kardeşim, ben, dayımın oğlu ikisi de. Ortadaki anneannem. Bu şekilde. Burak Efe de böyle yaramazlıklar peşinde gene. Ee, projektörün perdesini de çok sormuştunuz TikTok'ta. Onu da şu şekilde göstereyim. Sabah bunu store perdesi zannettiniz. Bu böyle iniyor. Bu şekilde. Bu bir özel yapımdır arkadaşlar. Store perde zannetmeyin bunu. Bunu böyle indiriyoruz. Böyle karşısına geçiyoruz. Bu şekilde. Tabii gece karanlığında. Sonra buradaki projektör makinesini bağlayıp güzelce bir film izlemiş oluyoruz. Şimdi bu gideceğimiz yer arkadaşlar mutfağım oluyor. Aynı zamanda koridorumun girişi. Tabii Burak Efe babasının arabasının örtülerini almış. Ben bunları yıkamıştım. Balkondaydı. Almış buraya getirmiş, dağıtmış. Burada ee, gördüğünüz gibi çekmeceli komodinim var. Burada buzdolabım var. Buzdolabımın üstünde fotoğraflar var şöyle. Bu benim küçüklüğüm.
Burada eşim, burada Burak Efe'nin ultrasonu, burada diğer oğlumun ultrasonu. Ultrasonları böyle saklıyoruz. Burada benim fırın aygazım var arkadaşlar. Ee, burada çamaşır makinem, burada bulaşık makinem var, tost makinem, işte kettle'ım vesairelerim. Ee, geçen bu deterjanlarım için beni linçlediniz ama bunları linçlemenize gerek yok. Bunlarda emniyet kapakları var. Ayrıca koku sızdırmıyor arkadaşlar bu arada. İşte burada Burak Efe'nin maması, şusu busu var. Ee, burada böyle bir rafım var. Böyle günlük kullandığım şeyler falan var. Ondan sonra gelelim buraya. Ee, mutfağımda store kullanmayı tercih ettim bu şekilde. Tezgahımın üstünde işte robotlarım, sürahim. Burada çaycım var. Burada Okko kahve makinem var Arzum'un. İşte burada mutfak dolaplarım. Burak Efe'nin erişemeyeceği deterjanlar yukarı dizdim bu şekilde. Bulaşık makinemi boşaltmadığım için raflarım boş duruyor şu anda. Böyle. Bu arada çekmecelerim ve dolaplarımın hepsinde emniyet kilitleri var bu şekilde. Şöyle, şöyle. Bunları açamıyor Burak Efe. Bu şekilde koruyoruz şu anda. Halılarım bu şekilde. Halılarımı çok sormuştunuz. Şöyle. Bu deseni çok sevdim. Burak Efe bak onları getirmiş buraya bırakmış. Aynı zamanda buzdolabımda da var bu kilitlerden. Yani Burak Efe'nin ulaşabileceği her yerde bu kilitlerden bulunuyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası bizim banyomuz. Ee, şöyle. Çok büyük değil ama bize yetiyor tabii ki. Gene Burak Efe'nin erişemeyeceği yerlerde işte şampuanlar vesaireler bu şekilde. Böyle. Şu şekilde. Burada böyle kirli sepetim burada. Burak Efe gene karıştırıyor tabii ki. Burayı böyle yaptım. Burada işte ee, günlük rutin kullandığım şeylerim burada duruyor. Bu şekilde. İşte çok böyle aşırı kullanmadığım şeylerim burada duruyor. Ee, şöyle göstereyim. Ufaktan merak etmiştiniz. Ee, burada da işte günlük malzemeler bu şekilde. Böyle yapıyorum burada da. Ve son olarak yatak odama geldik. Bak oraya bir şey atmış gene. Bu benim yatağım arkadaşlar, bu şekilde. Böyle. Buralara gelecek süslerimiz var. Şu anda kargoda. Buralar hep dolacak. Ee, burada Burak Efe'nin yatağı var. Bu şekilde. Burada böyle süslerim var. Şu gördüğünüz iki tane abajurum var ya, bunları TikTok'ta linçlemişler. Neymiş? Burak Efe'nin kafasına düşermiş. Sanki ben onlar kadar hiçbir şey bilmiyorum. Ondan sonra ben onları oraya sağlamlamadım sanki. Böyle boş boş konuşuyorlar. Bu arada minik tripodumu da böyle bu şekilde buralarda saklıyorum. Büyüğünü zaten hiç çıkartamıyorum da.
Orta boyunu da kullanamıyorum Burak Efe'den sebep. Ee, burada böyle perdemle tülüm güneşliğim var. Hep buraya göre ölçülerini aldırdım. Buranın halısını bu şekilde tercih ettim. Bak buralara gene bir şeyler atmış bu çocuk ya. Mavi beşikten gardırobum beyaz olduğu için buranın halısını bu şekilde yaptım. Böyle üstünü yüklük gibi yaptım bu şekilde. Ee, şimdi buradan böyle bu şekilde döneceğim. Burada da buranın halısını da siyah beyaz tercih ettim. Niye diye sorarsanız. Çünkü makyaj aynam siyah beyaz benim. Ondan sonra komodinlerim de dediğim gibi kilitler aynı şekilde devam ediyor. Burada da var. Buradakini şu anda çıkardım. Az önce terledim, üzerimi değiştirdim diye. Ondan sonra burada benim işte makyaj malzemelerim vesairelerim var. Şu şekilde. Ondan sonra bu arada bunu Trendyol'dan almıştım. İndirimde şu anda almak isterseniz yüz otuz yedi lira fiyatı. İşte böyle. Burada eşimin var birazcık bir şeyleri. Burada böyle. Burası böyle. Böyle yukarısı var şu şekilde. Ondan sonra şöyle kapının arkasına doğru da tabii ki devam ediyor. Aynı kilitten arkadaşlar bu odada da var. Şöyle aynı kilitten yine burada da var. Tabii ki. Avokadolu çoraplarımı da geçmeyelim. Ay Burak Efe gelmiş. Burak Efe gelmiş. Burak Efe bugün çok huysuz. Burak Efe bugün çok hassas. İnanılmaz derecede. Yani. Bu arada antrede duvar süslerim var. Şu şekilde şöyle. Aynalarla aram çok iyi olduğu için aynalara karşı bir zaafım var. Şöyle. Kapının girişindeki böyle süsümüz, anahtarlarımız. Maskeler temiz bu arada. Böyle burada da bir süsümüz var. Ben de öyle duruyorum zaten. Dimdik, yıkılmadım, ayaktayım. Çok şükür. Yani genel olarak evim böyle arkadaşlar. Umarım güzel yorumlar yaparsınız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, bu vlogu çekmem inanın var ya kaç günümü aldı. En sonunda bugün tamamladım. Sizleri seviyorum. Kucak dolusu öpücüklerimle uğurluyorum. Mutlaka YouTube kanalıma bekliyorum. Elif Akyüz olarak çıkıyor. Ayrıca TikTok profilime e, YouTube vlogunun linkini bırakacağım. Instagram kutucuğuna bastığınız zaman altta bir kutucukta da YouTube videosu YouTube amblemiyle beraber çıkıyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.